Kati surette konuşmam. Ağlatacak gene.
Ya yaşlıdır o ya. Allah Allah. Siz de ne ağlayıp duruyorsunuz?
Sen konuş o zaman, sen otur yanında. Senin sinirlerin çelik konstrüksiyon ya.
Hey.
Hoş geldin Vasfiye teyze.
Aa, ne sever Gülistan beni, ne sever.
Hiç değişmemiş ya, yirmi küsür yıl vampir gibi.
Hoş geldin Vasfiye teyze.
Hey oğlum, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bana bak. Saçını boyamışsın sarıya.
Ya evet.
Asfalta at gibi olmuş be yavrum. Beyni elinde tutacaksın diye ne paraladın kendini be Gülistan.
Ya ben memnunum.
Memnun olacaksın, ne yapacaksın? Senin bir günahın yok ki. Ne yapsan yakışmayacak bu yaştan sonra.
Ee, benim mutfakta biraz işim var da.
Ne çektin be Selahattin?
Ne çektim ben, anlat bakalım.
Bunun kahrını çeke çeke gençliğin bitti be yavrum.
Yok ya, genciz daha, dur bakalım.
Ya ruhu genç kalıyor insanın da öyle böyle bir gün hık diye gideceksin. Ne yapacaksın?
Öldürdün bizi ya sen. Ölecek miyiz hemen?
Öleceksin demiyorum. Yaşasan ne olacak ki diyorum.
Efendim?
Ne paraladın kendine bir yerlere geleceğim diye. Hayır geldin de ne oldu?
Patronum ben ya, şirketin başındayım.
Maşallah. Öyle böyle karnını doyuracaksın ve ne yapacaksın? Ah, ah. Ameleydin. Sıskacıktın şöyle. Harç karardın yazık. Ay Şehmuz Bey de ne döverdi seni be.
Ya şöyle bir kere enseme vurdu. Ustam sonuçta.
Yo, Şehmuz Bey iyi adamdır.
İyidir tabii, iyi.
Ha, baktı dövse de sövse de senden bir şey olacağı yok. E, o da haklı. Dedi kızı kimse almıyor. Bari bu alsın. Selahattin.
Hmm.
Armut suratlıyı sana kakaladılar be çocuğum.
Ee, Gülistan iyidir, e, otoriterdir ama e, alttan alarak... E,
Alttan alacaksın. İç güveysi gelmişsin. Almayıp da ne yapacaksın? Mecbur.
hayır ben...
Ne çektin be el alemin evinde sığıntı gibi. Ömrünü tükettin be yavrum.
Ben... Aslında... Yo, yo, yo.
Arada erkek olup çapkınlık yapacaksın da. Eli yüzü düzgün bir kız iki gülümseyecek diye kim bilir ne didindim be Selahattin.
Selahattin ne oldun ya?
Çok çektim ben ya, çok çektim ben ya.
Tabii. Akıt derdini, elemini, ah içine atma. Neyse ki Vasfiye teyzeniz geldi. Artık size bir dayanak olur. Ne çektiniz be?